Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftada sizlerle yine beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, balık burçları için kapattım falımı. Balık ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar için. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili balıklar. Yakın çevrenizle ilgili karışıklıklar mı olmuş? O karışıklıklar hani böyle biraz sakinleşmiş olabilir. Ya da önümüzdeki dönemde böyle bir durum olabilir. Yani ufak tefek bir karışıklık var. Yakın çevreniz. Bu ailenizde olabilir, işte akraba olabilir. Böyle yakın çevreyle ilgili bir takım karışıklıklar varmış gibi geliyor. Eğer varsa da bu yavaş yavaş böyle dağılacak gibi duruyor. Daha çok ay sonu itibariyle rahatlanacak gibi duruyor. Bir anlamda bir konuda bir şey var, galibiyet elde edeceksiniz. Yani bir konuda istediğiniz bir şeye sahip olacaksınız. Yani güzel bir işe, güzel bir hayata ya da güzel bir farklı bir şeye adım atıyorsunuz. Ve bu sizi gerçekten mutlu edecek. Böyle sanki böyle uzun zamandan beri kendinizde değildiniz, kendiniz gibi davranmıyordunuz ya da bir takım böyle hani sıkışmışlık içerisindeydiniz. Şimdi artık rahatlıyorsunuz. Bekar olanlar için evlilik teklifi alabilirsiniz veya evlilik teklifi edebilirsiniz. Evli olanlar evlilikleriyle ilgili problem yaşıyorlarsa sanki böyle biraz daha rahatlayacak. Biraz böyle birbirinizin kıymetini anlayacaksınız. Eğer biriyle aranızda bir dargınlık varsa gelip özür dileyebilir sizden, barışma ihtimaliniz olabilir. Eğer yani bir şans verin derim. Bu şans hani çok büyük hata yapmadıysa karşı taraf ya da siz bu ilişki zaten devam edecektir. Bazı konularda kafanız gerçekten çok şey böyle kafanızda böyle gelgitler yaşıyorsunuz. İşte karar veremediğiniz konular da var. Bu da balığın genel özelliklerinden biridir zaten ama böyle bu dönem daha yoğun sanki. Böyle bir ara böyle daha şeydiniz hani tamam ya yapacağım, tamam olsun, ne olursa olsun yapacağım ya da ne olursa olsun gideceğim, ne olacaksa olsun, biraz daha gözünüz karaydı. Şu dönemde işte bazı ruhsal olarak değişimler içerisindeymişsiniz gibi böyle düşünüyorsunuz, karar veremiyorsunuz, o ya bir onaylıyorsunuz, bir yok diyorsunuz, evet diyorsunuz, böyle değişik bir ruh hali içindeymişsiniz gibi. Çoğu balık burçları için gerçekten artık böyle olgunlaşma zamanı, Ya da yeni bir hayata başlama zamanı geliyor bence. Bu uzun zamandan beri sizin üzerinizde olan, yani belki bu farklı ruh halinizde olmanız da o şey duruma hazırlıyor. Yani işte evlilikten kaçan biriyseniz evlilik yaşayabilir veya işte bu sorumluluklar altına girebilirsiniz. Ya daha doğrusu evliliğin sorumluluğu altına girebilirsiniz. Yani evliyseniz çocuğunuz olur, çocuk için bir sorumluluk almak gerekir ya, böyle bir durum olabilir. Yani yeni bir sorumluluk şeyine doğru giriyorsunuz. Alıp almayacağınızı bilmiyorum ama evlilik de bir sorumluluğa en azından başlamaktır. Yapılır ya da yapılır, yapılmaz bilmiyorum ama sanki böyle yeni bir hayat başlayacak sizin için gerçekten. Güzel şeyler ama bu size iyi gelecek. Başlarda bir bu şeylere alışamıyor olabilirsiniz. İşte çocuk biraz tuhafınıza gidebilir, zorlanabilirsiniz bakarken, eğer bir bebek olacaksa evleneceksiniz. Evlilikle ilgili bir şey sorun yaşayabilirsiniz ki hani böyle biraz da böyle hani bu kişiye evet diyorsunuz evet ama sizin kendinizle ilgili bir güvenmeniz yok. Kendinize güveniniz yokmuş gibi duruyor. Belki sorumluluk almak anlamında. Ama bu güzel gelecek size çünkü hani böyle kısmetli iyi bir evlilik yapacaksınız. İyi bir kadın, iyi bir erkek olacak. Çocuksa çocuk da size iyi gelecek. Yani düzgün bir çocuk olarak hayırlı hayırlı yani hayırıyla, kısmetiyle gelecek bir çocuk olacak. Yani yeni bir şey sizin için gerçekten çok hayırlı. Mutsuz olmayın, korkmayın daha doğrusu. Mutsuz da değilsiniz de korkularınız varmış gibi. Uzaktan birisi uzakta sizi mi düşünüyor, size gelmek mi istiyor, böyle bir şeyi var. Ama size karşı böyle sevgi dolu birisi, sizi gerçekten seven birisi. Eğer hayatınızdaki kişiyle bir dargınlık yaşıyorsanız ya da bu kişi sizden uzaktaysa sizi gerçekten seviyor, düşünüyor, kötü niyetli biri değil ve barışma ihtimaliniz olabilir bu kişiyle. Şans verin derim, siz bilirsiniz ama çok büyük bir sorun yoksa şans verebilirsiniz. Burada da çıktı. Yani bu kişinin aklı fikri sizde ya da sizin aklınız fikriniz o kişide. Yani burada bir taraftan bir taraf çok daha düşkün sanki ilişkiye, sevgiye, o kişiye. Sizin mi böyle bir durumunuz var, karşı tarafımı bilmiyorum ama seviliyorsunuz, seviyorsunuz, böyle bir durum var. Ailenizde sizden büyük olan işte Baba mı, abi mi? Yani şöyle bir durum var mı bilmiyorum hayatınızda. İşte babanız yoktur, bir abiniz vardır, abiniz size babalık yapıyordur. Ya da işte babanız vardır, işte bir, yani aile büyüklerinden birinin yokluğunu bir başkası dolduruyor gibi. Babanız yoktur, amcanız sizinle ilgileniyordur. Bu da olabilir. Yani destek sağlayacak bir konuda. Hani iyi anlaşıp anlaşamadığınız bilmiyorum. Hani böyle devamlı böyle hani çok iyi anlaşıyorsunuz siz baba işte babayla amcayla falan gibi bir şey diyemiyorum ama yani en azından bir ihtiyacınız olduğunda size destek olacak birisi var hayatınızda ama bir eksiklik var hayatınızda. Ya bu dediğim gibi babanız mı hayatta değil ya da işte ne bileyim abiniz sizinle ilgileniyor olabilir ya da işte dediğim gibi amca, dayı, yani bir eksikliği birisi tamamlıyor gibi gördüm ve hissettim sanki falınızda. Yani yükleniyor, o sorumluluğu alıyor, yani yardım ediyor, maddi manevi destek ya da işte istediğiniz zaman en azından destek veren bir erkek var burada. Bazı duygu durum bozuklukları içinde olabilirsiniz. İşte bu da çok düşünmekten, ne yapacağınızı bilmemekten, belki de hayatınızdaki belirsizliklerden, bazen ne bileyim böyle işle ilgili problemler yaşıyor olabilirsiniz. İşten ayrılma kararı alabilirsiniz. İşte çıktıktan sonra keşke çıkmasaydım da diyebilirsiniz. Ne bileyim, halbuki kendinize güvenmemenizden, yani bir yerden çıktıysanız illa ki hani sadece orası değildir hayatınıza. Çok çabuk adapte olamadığınız için herhalde yeni bir yer sizi böyle yapamayacakmışım gibi yeni başlangıç yapmakta zorlanıyorsunuz bence. Halbuki yapmak isterseniz her şeyi yapabilirsiniz ve destekleniyorsunuz da. Yeter ki çalışmayı isteyin ya da işte bir konuda adım atın ve ilerleyin. Bıyıklı ama kel bir erkek çıkmış. Bu hafta herkeste böyle bir durum var herhalde. Burnu biraz büyük gibi, saçın üst kısmında saçlar yok. Yanlarda da az denecek, ya yok denecek kadar az gibi gördüm ama bıyıklı bir erkek. Beyaz tenli. Böyle yuvarlak ya oval suratlı ama böyle büyük bir yüzü var. Böyle bir erkekten hani dedim ya bir büyük biri olabilir, destekleyecek biri olabilir. Bu kişi böyle birisi de olabilir yani. Güzel bir haber var ya da işte destek alacaksınız bu kişiden. Kendinize güvenin bence ve işte dediğim gibi çevrenizdeki bazı karmaşık durumlar var. Bunlar hani sizi böyle Direkt sizin konunuz değil ama siz buna üzülüyor ya da takılıyor olabilirsiniz. Belki bazılarınız evlisiniz, işte çocuğunuz var, çocuğunuz evli, kızınız, oğlunuz evlilikleriyle ilgili problem olabilir. Bu sizi üzebilir. Yani yakın çevrenizle ilgili bir takım karışıklıklar var gibi. Bu biraz sizi üzüp incitebilir yani. Ya da işte ne bileyim kuzenlerinizden birinde birinin evlilik hayatıyla ilgili bir karmaşa var. İşte bir bitti bitecek falan konuları var. Buna siz de muhatap olabilirsiniz ya da o tartışmalara siz şahit olabilirsiniz. Sakin kalın. Böyle bazen bazı şeylere karışmak hani sonradan aa sen niye karıştın denilebilir ki burada böyle bir şey var. Siz dinleyin mantıklı, eğer size anlatılıyorsa dinleyin mantıklı bir şekilde hani şunu yap bunu yap demeyin ama hani sen haklı, evet şu haksız falan diyebilirsiniz belki. Ama kararı o kişiler versin. Çünkü sonradan şey denecek burada ya işte aa sen dedin ama sen demiştin falan böyle. Birazcık şey var burada bir şımarıklık, bir entrika, bir iftira karşı tarafa ya da işte ne bileyim bir oyun. Hani biraz bu evlilikte şey var ya böyle bir tuhaflık var ve bir anlamda da bu iki kişi bir anlamda çok önemli bir sorun yoksa aslında biraz tencere kapak gibi bir durumu var. Siz bence fazla buna dahil olmayın derim bu karışıklıklara. Yani bazı problemler var başka yerlerde. Siz buna dahil olmayın sevgili balıklar. İnşallah güzel bir hafta olsun. Haftanız güzelliklerle geçsin. Sağlık, mutluluk sizin olsun. Görüşürüz tekrar haftaya. Hoşça kalın.